Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yine eşimle beraberiz. Güzel bir video olacak. Özel bir video olacak ve sizleri gururlandırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bugün çok farklı bir içerik izleyeceksiniz. Ve sizlerden ricam, lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Değiştirmeyin ve kanalıma abone olun. Şu anda bulunmuş olduğumuz yer Taipei'de benim o on sekiz sene önce gelmiş olduğum bir nokta. Burası National Taiwan Normal University diyorlar. Hemen şu arkadaki bina var ya, ben orada Çince öğrenmeye başladım arkadaşlar. Çince öğrenmeye başladım. Daha sonra bir sene geçtikten sonra şurada hemen birazdan gireceğimiz şurada bir tane ana kapı var. Orada eşim de benimle beraber dönüyor. O da Türkçe bilmediği için. Güzel ozacağım ama.
我知道啊，说你在这边学中国语中
Ne? Ne? What's up, what's up? Anlıyor, anlıyor. Yani yavaş yavaş anlıyor. Biraz da konuşmaya başlıyor. Yani çok böyle iyi olmasa da çat pat öğretiyoruz arkadaşlar elimizden geldiği kadar. Neyse, ne diyordum? Ana kapıdan gireceğiz şimdi. Orası benim yüksek lisans yaptığım yer. Ve ben arkadaşlar bu okulda, yani bu üniversitede ders vermeye başladım. Beni davet ettiler. Ve tarihte ilk defa bir Türk bu üniversitede ders veriyor. Ders veriyor dediğimde şöyle, buranın, yani burada okuyan öğrenciler seçmeli dersler alıyorlar. Ve ben dostlar o seçmeli derslerden bir tanesine katılıyorum. O derste çok kültürlülük dersi ve birazdan basın gelecek. Basının karşısına çıkacağım. Basın merak etti. Daha dedi böyle ilginç bir şey yapıyorsun. Çok farklı. Sonuçta benim işim televizyon, sahne vesaire. Bu farklı geldi onlara ve paylaşmak istediler. Tamam dedim, gelin. Ve bu anları da sizlerle ben paylaşacağım arkadaşlar. O zaman başlıyoruz.
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Burası, hey, bizim arkadaşı gördüm. Hello Niha. Burası bizim okulun birinci kampüsü arkadaşlar. Ana kampüs burada. Daha iki tane mahalle var. O iki mahallede başka kampüslere ev sahipliği yapıyor. Şimdi biz bu ana kapıdan giriyoruz. Biraz sizlere kamera açısından ortamı göstermek istedim. Bakın burada da ismi var. Eğer buralara gelirseniz, okumak isterseniz bu okulu tavsiye ederim. Gerçekten de iyi bir okul, kaliteli bir okul. yüz yıllık bir okul arkadaşlar. Ta Japon döneminde yapılıyor. Zaten binayı görüyorsunuz. Tarihi bir havası var. Burada özellikle öğretmen yetiştiriyorlar. Eğitim fakültesi diyebiliriz. Ben burada siyaset bilimi okumuştum. Şöyle isterseniz biraz da kampüsün içerisine doğru girelim. Bir şey fark ettiniz mi? Az önce girdik ana kapıdan. Kimse bize kimlik sormadı. Yani ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kimsin vesaire. Giremezsin. Hani mesela tamam ben hadi öğretmenim burada. Eşim hiç öğretmen değil. Girdi ve hiçbir şey demediler. Çünkü Tayvan'da üniversiteler arkadaşlar bu kadar özgür. Hiçbir şekilde kimlik göstermemize gerek yok. Bakın görüyor musunuz? Yine normal bir vatandaş girmiş içeride. Gezebiliyor. Bir şey yapmıyorlar. Çık demiyorlar. Yine burada bakın Kafe gibi bir tane çok ufak bir tane market var. Arka tarafta yine böyle ufak restoranlar var. Burada öğrenci olmayan bir sürü insan oturmuş sohbet ediyorlar. Bir tane postane var. Yani okul ile hayat iç içe. Normalde olması gereken bu. Yani özgür ülkelerde, medeni ülkelerde bu oluyor. Ve insanlar buraya geldikleri zaman olay çıkarmıyorlar ki. Geliyorlar. Burada kahve içiyorlar, sohbet ediyorlar. İsteyen arka tarafta spor yapacakları yerler var. Yani stadyum gibi bir alan var. Orada koşabiliyorlar. Hatta isterseniz burada havuz var. Havuzda kullanabiliyorsunuz. O kadar kaliteli. Hani Tayvan'da üniversite okumak isteyenler varsa özellikle burs olayları araştırabilirsiniz. Bu arada da burslara başvurular da başladı. Araştırın arkadaşlar. Tayvan bursunu araştırın. İçinizde Çince okumak isteyen, buralarda eğitim almak isteyenler varsa kaçırmasınlar böyle fırsatları. Neyse şimdi geldik. E, ikinci binaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu bina benim daha önce siyaset bilimi okuduğum bina arkadaşlar. Bunun hemen arkasında dokuzuncu kat. Bakın burada öğrenciler, görüyor musunuz? Küçük tezgahlar açmışlar, etkinlik yapıyorlar. Yine biri beni tanıdı. Hello. Ciao. Bekliyorlar. Oo, olaya bak. <laughs> Kendimi bir anda sahnelerde buldum arkadaşlar. Hello, 大家好。老师好，这么好，这么好，谢谢你们。你好，你好，辛苦了，谢谢你们。Hello，你好，你好，你好，哇，你拍我们，我拍你们，这是我的土耳其话的频道。Hello，大家好， Arkadaşlar bakın. Üç tane televizyon kanalı gelmiş burada beni çekecekler. Ben şimdi kamerayı eşime veriyorum. Eşim beni kenardan çeksin. Bakalım neler soracaklar, ben de neler anlatacağım. Bu arada birazdan gazeteci arkadaşlara, kameramanlara birer tane hediye vereceğiz arkadaşlar. Türkiye'den gelen bizim Türk gül sularımız İnci markasıyla biliyorsunuz markalaştırmıştık. Onları da birazdan kendilerine hediye edeceğim.
老师帮我们分享一下第一次当老师的心情。
首先非常的快乐，因为师范大学是我的母校，我之前在这里念过政治研究所，后来他们邀请我参加他们的这个任务，很非常的骄傲，从来都没有想过，十八年以前我刚开始在这里先学中文的时候，没有想过有一天我在这边可以当老师。我没有，不是没有工作。
兴奋心情全写在脸上。吴凤也强调，不是像外界流言，因为没工作才来当老师，而是真的想要回馈社会。
Turkish Taiwanese entertainer or Rıfat Karlova, better known by his Mandarin name Wu Feng, is branching out to education.
Dostlar röportajımızı verdik. Şimdi görüyorsunuz bakın burada R N R Home bizim markamız ve İnci Gül Suyu var. Gül suyumuzu da gösterelim. Rahmetli annemin ismi arkadaşlar. İnci. Ondan sonra burada bir tane de görüyorsunuz e, gül suyunu, Türk gül suyunu kullanarak Isparta'dan geldi bunlar. Maske yaptırdık ve onları arkadaşlarımızla paylaşıyoruz.
土耳其的谢谢是 teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler, rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. 这是玫瑰水，玫瑰的那个玫瑰那个纯露，你们可以喷在脸上。然后呢，这是我妈妈的名字。
Later.
Umarım olmuştur. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Bu videolar çok önemli. Ben normalde burada yerim, içerim, onları da paylaşırım ama bu anları paylaşmazsam üzülürüm arkadaşlar. Bir Türk, bir mücadele içindeyim. Yıllar oldu bakın buraya geldim. on sekiz sene oldu. Her zaman söylüyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve bunları sizlerle paylaşıyorum. Yani buradaki mücadelem kendi ülkem tarafından bilinsin istiyorum. Bunu herkes ister. Yani kim istemez ki kendi ülkesinde de insanlar bilsinler. Bir mücadelem var. Onu paylaş. Ve ben de bu videoyu buna adadım arkadaşlar. Böyle bir paylaşım oldu. Şimdi tabii kameralar geldi. Beni çekecekler. Biraz dediler yürü görüntü alalım. Tamam dedim. Onlar görüntüleri alsınlar. Ondan sonra sınıfa giriyoruz. Esas bomba sınıfta. Sınıfı merak ediyorlar. Sınıfı görmek istiyorlar. Birazdan işte içeride Tayvanlı öğrenciler olacak. Yabancı da öğrenciler var. Onlar da gelecekler. Güzel bir böyle haber içeriği olacak ve bu akşam bütün herkese paylaşacaklar. Yani düşünsenize Tayvan'da yirmi üç milyon insan var ve bu insanlar Türkiye'yi çok seven insanlar. Ben tabii on sekiz yıldır burada olduğum için sürekli Türkiye vurgusu yapıyorum. Şimdi bu adamlar televizyonda izleyecekler, Türkiye'yi duyacaklar, beni duyacaklar, ülkemize gelmek isteyecekler, bizim ürünlerimizi almak isteyecekler. Yani bedavadan Türkiye'nin belki de yüz binlerce dolarlık reklamını yapmış olacağız akşamleyin. Haber bültenlerinde her yerde yayınlanacak. Bu güzel bir şey. Bu anlar da çok önemli. O yüzden hepinizden destek bekliyorum arkadaşlar. İzleyen herkesten yorum bekliyorum. Like'larınızı zaten esirgemeyin ve birazdan da içeride zaten göreceksiniz neler yaptığımı.
Five minutes later.
Bu arada size biraz okulun içerisini biraz daha göstermeye çalışayım. Şimdi şu tarafa doğru yürüyelim, biraz da okulu size göstereyim. Öğrenciler falan zaten şu anda derse gelmeye başladılar. Çok böyle şey ya Tayvan'daki öğrenciler. Ve çocuksu, sakin, hani şey gibi değil. Bizdeki biraz daha böyle, biz daha böyle erkeksiyiz, daha böyle bir havalıyız Türkiye'de. Kızlar makyaj falan yapar. Tayvan'da rahat. Özellikle yazın geldiğiniz zaman şunu fark ediyorsunuz. İnsanlar terlikleri giyiyorlar, geliyorlar. Motosiklet kullanıyor, geliyor. Hani öyle çok şey yok. Havalıyım falan filan. O tarz pek yok Tayvan'da. Özel okullara bile gitseniz öyle bir şey yok. Ki zaten özel okullar var ama hani araba kullanayım, ne bileyim Porsche'la gideyim, Ferrari'yle gideyim, o tarz şeyler yok ama Türkiye'de bu tarz şeyler var. Biraz daha farklı. Yani toplum yapısı farklı, mantalite farklı. Onları da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar.
A little longer than a few minutes later.
Bakın derse giriyoruz arkadaşlar. Burası bizim derslik. Hello, Zhao. Hello. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Orada benim için röportaj yapıyorlar. Öğrencileri soruyorlar işte benim hakkımda ne düşünüyor? Dersi beğendiler mi? Bu arada tam olarak size içerisini göstereyim. Sınıfımız full. Full arkadaşlar. yüz elli kişiye yakın insan var. Burada bir tane İngiliz öğrenci var. Ona soruyorlar. Acaba diyorlar sen ne düşünüyorsun? Bakalım neler anlatacak.
Why you choosing this course?
Uh, a combination of things, really. Actually, I do watch Wu Feng's like YouTube content, so I already knew him. And uh, moreover, I need to practice Chinese more, and this course is taught entirely in Chinese.
Evet arkadaşlar, baba çok teşekkür ediyor. Sağ olsun, güzel şeyler söyledi.
Güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel şeyler. Beni mutlu ediyor, keyiflendiriyor. Bu arada sınıfta doluyor. Görüyorsunuz. Şimdi görüntü alacaklar. Ben biraz sizlere kendimin ders yaptığım anları paylaşacağım. O anlarda e, altyazı koyarım. Biraz görüntüleri görürsünüz. Nasıl ders yaptığımı görürsünüz. Zaten kameralar görüntüleri aldılar. Röportajı da yaptık. Şimdi sınıf dolacak ve ben de buraya çıkacağım. 这是台湾的多元化，然后呢，我们还有刚刚的谢谢 Bob，他也是分享我这个对这堂课的一些呃想法，是让我非常的开心。至少可以上完这堂课之后呢，回去可以多一点点认识多元社会的环环境。就是法律按照他们的这边的规定，他们说你不可能没有正常的用那个用户有。
Later.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Buradan çıkalım, gidelim bir şeyler yiyelim. Bir de videonun sonunda Tayvan yemeği olsun. Eşim de dışarıda bir yerlerde biraz böyle bugün keyifsiz de hastaydı. Onu bulacağım. Ondan sonra gidelim güzel bir yemek yiyelim ve videoyu orada sonlandıralım dostlar. Hey. Yine beni tanıyanlara denk geldik arkadaşlar. Çoğu beni tanıyor çünkü televizyon programlarından izliyorlar, izlediler. Basında görüyorlar, reklamlarda orada burada bir yerlerde görüyorlar. Beni ve tanıyorlar. Neyse şimdi e, çıktık ya dersten. Şöyle yemek yenecek alana gidelim. Hatta bir tane burada çok benim sevdiğim e, night market var. Night market'te bu gece pazarı diyorlar. Çincesi yeşi. E, oraya bir uğrarız diyorum. Her yemek orada yeriz herhalde. Ama önce bir eşimi bulmam lazım. Bugün biraz e, böyle karnı falan ağrıyordu. Çok fazla derste de tutmadım onu. Dedim ki sen de dinlen. O da gitmek istemedi. Dedi ki ben seni bekleyeceğim burada. Tamam dedim, bekle ya. Bu arada bak tıt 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 yapıyor, ötüyor, bir şey ötüyor. Bilmiyorum, sesi duyuyor musunuz? Tayvan'da kamyonlar, böyle büyük araçlar, kamyonetler e, sinyali sağ sol sinyalleri yaktıkları zaman bu ses çıkar. O, e, uyarmak için. Bir de geri geriye, geri vites taktıkları zaman bu ses çıkar. Görüyor musunuz? Burada insanlar yemek yiyorlar. Ay, eşimi gördüm. Eşim arka tarafta. Burası Family Mart, bir Japon marketi. Japon marketi dedim yani içinde bir sürü şey Tayvan'da üretilmiş de Japon firması. Tayvan her yerinde, Japonya'da bu marketleri görebilirsiniz. Bunlar yedi yirmi dört açık arkadaşlar. yedi yirmi dört açık. Bakın oradan yemeklerini almışlar, görüyor musunuz? Yabancı bir arkadaş yemek yiyor. Şurada başka bir yemek satılıyor. Arkada diğer yemekler satılıyor. Öğrenciler burada yemeklerini yiyorlar. Bir de güzel bir şey var. Benim çok sevdiğim. Bakın çöpleri ayrıştırıyorlar, görüyor musunuz? Plastikler, kağıtlar ve normal ayrıştırılamayacak çöpleri de buraya koyuyorlar. Bu Tayvan'ın bütün üniversitelerinde yapılan bir şey. Daha sonra bir de burada bir tane postane var. Öğrenciler para falan çekiyorlar. Eşim de burada. Onu gördük. Telefonla konuşuyor. Görüyorsunuz. Burada babaları, anneleri para gönderdiği zaman hemen buradan çekebiliyorlar. Gördünüz mü? Bir üniversite kampüsü. Bence güzel oldu ya bu video. Yani, yani farklı bir içerik görüyorsunuz. Buradaki öğrencinin hayatını görüyorsunuz. Ellerinde gördünüz mü? Paketler var. Böyle kutular. Onlar yiyecekleri, öğlen yemekleri. Bunlara biendang diyorlar. Ucuz. Genelde işte tahminen Türk parasını çevirirsek ne oluyor? İşte yüz T L'ye falan satarlar. yüz T L, yüz yirmi T L.
Doyuyorlar. Yemekler böyle ufak ufak. Yine bu da almış. Burada satılıyor. İşte şöyle biraz daha yaklaşalım isterseniz. Bakın yine burada kız öğrenciler yemeklerini yiyorlar. Fiyatları tam olarak bilmiyorum da bakacağım şimdi. Şurada yazıyorsa size söyleyeceğim ama işte üç dolar. Ee, arkadaşlar üç dolar, dört dolar civarında fiyatlar var. Bakıyorum aa daha da ucuz ya. Vallahi bu iki buçuk dolar falan. Yani iki buçuk dolara burada bu biendang dediğimiz yiyeceklerden satılıyor. Yemekler de burada iç, içlerinde seçiyorsunuz. Eti koyuyorlar. İçerisine pilav koyuyorlar, sebze koyuyorlar. Gördünüz mü? Bu şekilde hazırlıyor. Çocuk getirmiş kendi kapını. Bakın kapını dolduruyor. Şimdi verecek iki buçuk doları, Amerikan dolarını ve gayet güzel karnı doyacak. Yine ben diğer arkadaşları gördüm. Onlar da yine buradan biendang alıyorlar. Bakın yine seksen beş N T diyor arkadaşlar. yüz lira falan. yüz liraya doyuyorsunuz. Bir yemek.
Twenty minutes later.
Bakın Tayvan'da yol çalışması. Görüyor musunuz? Ne kadar profesyonel iş yapıyorlar. Yani şöyle işleri Türkiye'de böyle güvenlikli yapsalar. Etrafını ne, nasıl sarmışlar? Gördünüz mü? Hatta bir tane robot bile koymuşlar buraya. Bu robot hareket ediyor. Burada yavaş yazıyor, man yazıyor. Bu böyle sağlı solu böyle ellerini falan kaldırıyor. Güvenlik bu kadar iyi sağlanmış. Yani insanlara bir şey olmasın diye. Şu anda öyle paydosundalar büyük ihtimalle, çalışmıyorlar. Hani çalışsalar yine buralarda insanlar olur. Uyarılar falan yaparlar. Tayvan'da yol çalışması. Yani darısı bu kadar güzel önlemlerin alınması önemli. Kasklarını falan da takarlar. Her şeyi güzel yaparlar. Bakın üstleri falan kapatmışlar insanlara zarar vermesin diye. Görüyor musunuz? Bakın burada bunlar geceleyin yanar, ışıklar falan. Her türlü çevre düzenlemesi profesyonelce yapılıyor. Uzakdoğu'da böyle arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerden bir kesit sunmak istedim sizlere. Yine bakın öğrenciler dersten çıkmışlar. Şu anda öğle molası. O yüzden kalabalık var. Herkes bir yerlere gidiyor, yemek yiyor. Gördünüz mü? Şöyle burada çaylar satılıyor bir sürü. Fiyatlar da gayet güzel. Yani burada elli altmış T L'ye bir içecek alabiliyorsunuz. Gece pazarı dediğim yerde şurası. Bakın görüyor musunuz? Burada güvenliği sağlayan iki tane personel var. Bir tanesi şurada arkadaşlar. Bunlar gönüllü çalışıyorlar. Bakın yine burada bir kişi daha var. Tayvan'daki yollarda sık sık o çalışanları görebilirsiniz. Hep böyle insan hayatına görüyor musunuz? Ne kadar değer veriyorlar. Gördünüz mü? Çalışanlar bunlar hep böyle gönüllü geliyorlar. Bazıları gönüllü, bazıları mesleği. Adamlar helal olsun ya. Eşim hala telefonda ya ama muhabbet etti değil mi? Neyse o konuşsun, biz de gece pazarını e, gezelim arkadaşlar. Gece pazarı şurası, göstereceğim size. Bir sürü dükkanlar falan var. Akşam burası tabii doluyor. İlk zamanlarda ben iki bin altı senesinde buraya geldiğim zaman buralar daha da kalabalıktı.
Öyle e, daha da kalabalıktı. Şu anda yine eski haline döndü. Bir ara buranın işleri falan böyle bir bozulur gibi oldu. Hatta dediler gece pazarını kaldırsak mı? Bu, yani lokantalar falan kalksa mı? Sonra kaldırmadılar. Ve tekrardan bu Shida Night Market hayata döndü arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İnsanlar burada sıraya giriyorlar ve yemek alıyorlar. Öğle yemeklerini burada yiyecek öğrenciler. Bakın mesela buradakiler hep kızartma. Buradan seçiyorsunuz. Bunların içine koyuyorsunuz. Ondan sonra hemen sizin için kızartıyorlar. Şu tavuk kalbi, tavuk poposu. Şunlar tavuk poposu. Burada işte domuz etleri var. Tavuklar var. Kalamar var. Şu büyük tavuk. Farklı farklı yiyecekleri burada sizin için kızartıyorlar arkadaşlar. Sonra alıp yanınızda şu şey kutuların içerisine götürüyorsunuz. Veya içeride yer varsa içeride yiyeceksiniz ama sanırım burası içeride yer yok. Şurası da ya beraberler ya ayrılar. Hep büyük ihtimalle beraberler. Ya burada yersiniz ya dışarıda yersiniz. Burada oyun oynayacağınız makineler var. Böyle devam ediyoruz. Bakın bunlar akşamleyin açılacak. Daha henüz açılmamış. Burada da kebap satıyorlar, gördünüz mü? Saverma diyor. <laughs> Döner satıyorlar akşam. Abi burada döner satıyor. Dönerin de fiyatı şöyle küçük, görüyor musunuz? Bakın ekmek içerisine alırsanız valla ee, en ucuzu yetmiş seksen lira, doksan lira falan. Fiyatlar bu. Bu abinin eskiden mekanı ilerideydi. Küçük böyle kenarda dışarıda böyle tezgahı vardı. Şimdi burada mekan kiralamış. Demek ki işleri büyüttü. Daha sonra bakalım, bakın burada yine güzel yiyecekler var. Görüyor musunuz? Bu, bu hemen önünüzde yaparlar yemeği. Güzeldir. Bu mesela yiyebiliriz. Hadi gelin bugün bunu yiyelim arkadaşlar. Bu da kişi başı yaklaşık iki yüz T L falan tutacak. Bu bir Japon yemeği arkadaşlar. Teppanyaki derler. Çincesi Tiebanshao, hemen önünüzde böyle şef yemeği hazırlar. Salatanız falan böyle sıcacık gelir. Eti de önünüzde pişirirler. Gayet güzeldir.
你点了吗？没有啊。哦，有有哦，点那么多蛋哦，要给谁？
Alın size Japonca'daki teppanyaki, Çince'deki tiebanshao arkadaşlar. Önünüzde hazırlanıyor. Şu şekilde pilavınız var. Pilavı da hemen oradan ben şu kabın içerisine koydum. Küçük bir kaseye. Bunlar ücretsiz. İstediğiniz kadar pilav doldurabiliyorsunuz. Zaten bu pilavlar bizim Türkiye'deki gibi tereyağlı tuzlu falan yapılmıyor. Normal pilavın kendi tadını alıyorsunuz. İçerisinde hiçbir şey yok. Aynı zamanda yine çorba var. Çorba da ücretsiz. Burada ikimiz güzel bir yemek yiyeceğiz şimdi. Mekan olarak çok kaliteli diyemem. Yani çok daha kaliteli yerler de var. Kaliteli yerlerde kişi başı beş yüz altı yüz T L veriyorsunuz ama bu tarz bir yerde hele çok fazla öğrenci var ya çevrede. Şu anda bizim ödeyeceğimiz kişi başı iki yüz elli ile üç yüz T L arasında bir para arkadaşlar. Ne oluyor? sekiz Amerikan doları diyelim, yani yedi sekiz Amerikan doları veriyorsunuz ve yemeğinizi yiyorsunuz.
Bakın bizim etler geldi. Ben bir tavuk söyledim. Hemen yanına da balık söyledim. Görüyor musunuz? Şu tavuk çıtır çıtır. Bu da balık. Ayrıca bir de yumurta gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere, görüyor musun? Balığımız, tavuğumuz burada. Mis gibi kokuyor. Oo, güzel. Bu benim yediğim balık arkadaşlar. Doli diyorlar. İnanın Türkçesini bilmiyorum. Ekrana yazarım. Eğer bulabilirsem Türkçesini. Gayet güzel. Doyurucu. Öyle pahalı da değil. İki tane yumurta gelecek şimdi. Onları da yiyeceğiz ve kalkacağız. Bugünkü video böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Sizlere bu anımı paylaşmak istedim. Çok önemli benim için. Yani üniversitede öğretim görevlisi gibi olmak. Yani tam olarak öğretim görevlisi diyemem. Sonuçta beni davet ettiler. Ben okulda kadrolu çalışmıyorum. Ama pazartesi günleri seçmeli ders olarak öğrencilere ders veriyorum. Onların hayatına dokunabiliyorsak ne mutlu bize. Gerçekten de hani iki bin altı senesinde buraya geldiğimde hiç düşünmemiştim böyle bir şans olacak. Ne bileyim, burada kalacağım, evleneceğim, çocuklarım olacak, ev alacağım, araba alacağım. Tayvan'da bize böyle bir hayat sundu. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Güzel oluyor böyle de videoların olması. Son olarak şunu diyeceğim arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz zaten burada Çince konuşuyoruz. Eğer Çince öğrenmek istiyorsanız, içinizde Çince'ye ilgisi olanlar varsa benim kanalımda üye olarak Çince öğrenebilirsiniz. Üyeler özel videolar var. Türkiye'den üyeliklerde ayda sadece elli T L veriyorsunuz ve o videolara ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Şu ana kadar on iki tane video paylaştım. on üç, on dört, on beş Allah kısmet ederse sağlık verdik sürece devam edecek. Ben sizlere Çince öğreteceğim. Sizler de Çince'yi temelden sıfırdan başlayarak öğreneceksiniz. Yani birinci dersten başlıyorsunuz, komple yavaş yavaş dersleri dinliyorsunuz ve Çince'yi öğreniyorsunuz. Avrupa, Amerika'dan üye olacaksınız. Onun da fiyatı sekiz Amerikan doları. Bunu zaten YouTube kendi belirliyor. sekiz Amerikan dolarını YouTube seçti. elli T L'de Türkiye'ye ayarlıyor. Yani farkı soruyorsanız neden fark oluyor? Bunu YouTube kendi belirliyor. Onu ben bir şey yapamıyorum. Böyle dostlar, üye olun, Çince öğrenin, kendinize yatırım yapın diye tavsiyelerde size bulunayım. Bakın son olarak da yumurtamız geldi, görüyor musunuz? Yumurta da şu şekilde. Onu da paylaşayım. Bugünlük video buraya kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı istiyorsanız üye olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Eşim de orada yemek yiyor. <laughs> Kendi dünyasında. Ne yapıyorsun daha olsun? Güle güle. <laughs> Güle güle arkadaşlar. Görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu beğendiniz mi? Yazın bakalım.